Herkese merhaba. Bugün bir olasılık sorusu ile birlikteyiz. Sadece 5 numaralı tuşu bozuk olan bir hesap makinesinde 5 tuşuna her basıldığında bunu 1 bölü 6 olasılıkla 5, 1 bölü 3 olasılıkla 4, 1 bölü 2 olasılıkla 6 olarak algılamaktadır. Bu hesap makinesiyle 35 eksi 60 bölü 5 işlemini yapacak olan bir kişinin bu işlemin sonucunu 24 bulma olasılığı kaçtır? A 1 bölü 3, B 1 bölü 4, C 2 bölü 9, D 3 bölü 25, E 7 bölü 25. Bu soru hem olasılıkta çarpım kuralı hem de olasılıkta toplam kuralı isteyen bir soru. Peki olasılıkta çarpım ve toplam kuralı neydi? Onu kısaca hatırlayalım. A ve B bağımsız olaylarsa eğer A'nın ve B'nin olasılığı PA çarpı PB idi. Buna olasılıkta çarpım kuralı demiştik. Peki A ve B ayrık olaylarsa eğer, A ve B ayrık olaylarsa A birleşim B'nin ya da A veya B'nin olasılığı eşit PA artı PB'dir. Peki bu da nereden geliyor? Bakın şuradan geliyor bu. Herhangi iki küme için A birleşim B'nin eleman sayısı hatırlayın eşit A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısı.
Peki A ve B ayrıksa, yani şurası boş küme ise, ara kesitleri boş olan kümelere ayrık küme denir. İse bu durumda bu boş kümenin eleman sayısı 0 olur. Eşitliğin her tarafını SE'ye bölersem, eşitliğin her tarafını SE'ye bölersem, her terimi SE'ye böldüm. A birleşim B'nin SE oranına biz A birleşim B'nin olasılığı diyoruz. Bakınız. SA bölü SE'ye PA diyoruz. SB bölü SE'ye de PB diyoruz. Böylece olasılıkta çarpım ve toplam kuralını hatırlatmış olduk arkadaşlar. Çarpım kuralı, toplam kuralı. Bu soruda bunların ikisi de var. Peki. Şimdi 35 eksi 35 eksi 60 bölü nokta. Şimdi şurası bu 35 dediğimiz 5 tuşuna basınca ya 5 ya 4 ya 6, yani şu 4, 5, 6 oluyor. Peki bu sırayla gidelim. 4 olursa, mesela bu 4 olursa, küçükten başladık. 4, 5, 6. Bu 4 olursa tabii 4 olma olasılığı 1 bölü 3. 1 bölü 3. Peki 34'ten kaç çıkarsa 24 olur? 10 çıkarsa. Peki bunun 10 olması için burası kaç olmalı? 6 olmalı. Peki 6 olma olasılığı 1 bölü 2'ymiş. O zaman 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 2. Demek ki bu 24 oldu bakınız. Ve de olasılığı da 1 bölü 6'ymış. Peki başka. Şimdi 34 değil de 35 olursa bu. Yani şu 35 olursa. Burası gene 3 eksi 60 bölü Bu 5 olursa 35'ten kaç çıkarsa 24 olur? 11. O halde 60'ın hiçbir sayıya bölümü 11 değil. O halde demek ki 5 olması asla bizim istediğimiz sonucu vermiyor. Sıra geldi 6'ya. Şu 5'i siliyorum. Farz edelim ki bu 6 olursa ne olur? Bu 6 olursa ki olasılığı kaçtır? 1 bölü 2'dir bunun. 36'dan kaç çıkarsa 24 olur? 12. Bunun 12 olması için burası 5 olmalı. 60'ın 5'e bölüp 12'dir. Peki 5 basma olasılığı 1 bölü 6 idi. Bakınız burada olasılıkla çarpım kuralını kullandık. Ve 1 bölü 12. O zaman şimdi demek ki bu durumda veya bu durumda buna K desek, buna K desek, buna da L dersek, demek hatta buna M diyelim. Buna M diyelim, buna N diyelim. Bu M olsun, bu da N olsun. Olayların adı. Peki şimdi M veya N, bizim istediğimiz sonucu M veya N veriyor. O halde P, P, M veya N'nin olasılığı eşit PM artı PN. Yani 1 bölü 6 artı 1 bölü 12. Paydalarını eşit dersek 2, 1 daha 3, 3 bölü 12. Sadeleştirirsek 1 bölü 4. Oldukça güzel bir olasılık sorusunu çözdük ve cevabını gördüğünüz gibi Bursa bulduk. Doğru seçenek B seçeneğiymiş.
Bu sorunun güzelliği şu: hem olasılıkta çarpım kuralını hem de olasılıkta toplam kuralını ikisini birlikte kullandığımız için güzel dedim. Zaten olasılıkta bunların dışında da fazla bir şey kalmıyor. Evet arkadaşlar, yeni sorularda, yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum sevgili arkadaşlar.